Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan dün asgari ücrette rakamı açıkladı. İşverene yapılan asgari ücret desteğinde de artışa gidildi. Peki yapılan zam yeterli mi? S G K uzmanı İsa Karakaş'la konuşacağız. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Asgari ücret yirmi iki bin yüz dört lira olarak açıklandı. Biraz e, enflasyonun altında kaldı. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani biraz değil, çok altında kaldı. Onu hemen söyleyelim. Çünkü niye? En son Merkez Bankası beklenti anketlerinde enflasyon ne kadar? yüzde kırk beş nokta yirmi sekiz. Bu rakama göre asgari ücreti değerlendirdiğimiz zaman en az yirmi dört bin altı yüz doksan sekiz T L olması gerekiyordu. Bu yirmi dört bin altı yüz doksan sekiz T L Ocak iki bin yirmi dörtten Ocak iki bin yirmi altıya kadar asgari ücretlerinin, sadece mevcut asgari ücretin satın alma gücünü koruması gereken bir rakamdan bahsediyoruz. Yani burada refahtan bahsetmiyoruz. Dolayısıyla yirmi dört bin altı yüz doksan sekiz T L olması gerekirken yirmi iki bin yüz dört T L açıklandı. Bu durumda asgari ücretlerin satın alma gücünde iki bin beş yüz doksan dört T L'lik bir kayıp söz konusu. Bunu matematik söylüyor. Demek ki matematik diyor ki asgari ücret iki bin yirmi dört Ocak ayında on yedi bin T L idi. Enflasyon Merkez Bankası'nın beklenti anketlerini diyoruz. Yani burada resmi bir bankadan bahsediyoruz. yüzde kırk beş nokta yirmi sekiz. Bunu göz önünde bulundurduğumuz zaman açıklanan asgari ücret, asgari ücretlerin iki bin beş yüz doksan dört T L'lik bir satın alma gücü kaybı olduğunu gösteriyor. Evet. Şimdi asgari ücretle ilgili biz aylar öncesinde zaten Türkiye Gazetesi'nde tablomuzu oluşturmuştuk ve yayınlamıştık. Ta Ekim ayında bütün izleyicilerimiz Türkiye Gazetesi'ndeki o tablomuza baktığı zaman biz o zaman ne demiştik? Brüt yirmi altı bin beş yüz T L'lik bir rakamdan bahsetmiştik. S S K ve işsizlik sigortası prim kesintisiyle birlikte yirmi iki bin beş yüz yirmi beş T L olarak bir analiz yapmıştık. İlerleyen dönemde gelir dağılımının eşitsizliğinden bizzat Cumhurbaşkanımız da söz edince, üstünde kalacağı söylenince rakamlar çok fazla abartıldı. Ama bizim bildiğimiz olay nedir? Ankara'dayız. Dolayısıyla işveren kesiminin nabzını tuttuk, işçi kesiminin nabzını tuttuk ve hükümetin özellikle uyguladığı plan ve programları da göz önünde bulundurarak böyle bir rakam çıkacağını zaten bekliyorduk. E peki çıkan rakam ne kadar oldu? Zaten işveren kesiminin dolaylı olarak kamuoyuna yaptığı açıklamalara baktığımız zaman yüzde yirmi beşti. Bu yüzde yirmi beşe ilave yüzde beşlik bir artış geldi. yüzde otuz oranında gerçekleşti. Ama şöyle bir durum var. Bakın şimdi asgari ücret desteğinden bahsediyoruz. Burada işveren kesimi yine çok büyük tavizler kopardı. Neden? Şimdi asgari ücrete yüzde otuz oranda zam gelirken işveren kesimine sağlanan yedi yüz T L'lik asgari ücret desteğine yüzde kırkın üzerinde bir zam geldi. Dolayısıyla burada işveren kesiminin almış olduğu destek yüzde kırkın üzerinde. Peki işveren kesimine sağlanan destek nereden ödenecek? Tabii ki devletin kasasından ödenmeyecek, hazineden ödenmeyecek. Tekrar altını çizmekte fayda var. İşsizlik sigortası fonundan ödenecek. Demek ki asgari ücret desteği işçi ve işverenlerin priminden oluşan İşsizlik sigortası fonundan ödenecek. Durum bu şekilde. Peki asgari ücretin asıl olması gereken, yani iş kanununda tanımı belirlenmiş. İş kanunu ne diyor? Bir işçinin, yani işçinin ailesini baz almıyoruz. Bir işçinin geçimini sağlaması için kira, ulaşım, kültürel, işte gıda, bütün ihtiyaçlarını karşılayan bir ücretin belirlenmesi gerekiyor. Peki böyle bir asgari ücret belirlendi mi? Belirlenmedi. Bu tanıma en uygun olan istatistiki veri Türk İş'in açıklanmış olduğu bekar bir işçinin yaşam maliyeti. Yani bu net yani. Dolayısıyla aslında asgari ücret için komisyonun toplanmasına da gerek yok. Bekar bir işçinin yaşam maliyeti ne kadar? Türk İş'in yapmış olduğu açıklamalar vardı. Kasım ayında ne kadardı? yirmi altı bin yedi yüz on iki T L. Bu yirmi altı bin yedi yüz on iki T L'lik rakam iki bin yirmi altı Ocak ayına kadar ne kadar artış olacak? Dolayısıyla benim tahminim yirmi dokuz bin otuz bin civarındaydı. Yani ideal, kanuna uygun olan asgari ücretin en az otuzlarda olması gerekiyordu. Peki neden yapılmadı? Şimdi baktığımız zaman elbette ki hükümetin bir endişesi vardır. Hükümetin endişesi nedir? Yani enflasyonda beklenen düşmeler olmadı. Çünkü yüzde otuz altı ile öngörülen iki bin yirmi dört yılı enflasyonu yüzde otuz sekizlere, yüzde kırk bir buçuklara, yüzde kırk dörtlere ve yüzde kırk beşin üzerinde gerçekleşecek. Dolayısıyla asgari ücret kelimesini telaffuz ettiğimiz andan itibaren bir fırsatçılık ortaya çıkıyor ve toplumda sanki böyle asgari ücret arttığı zaman her şey uçacakmış gibi maalesef böyle bir beklentiler var. Hükümetin düşük tutmasının en önemli nedenlerden biri bu. İkincisi, özellikle işveren kesiminin hükümet üzerindeki işte fabrikamızı Mısır'a taşırız, tekstil sektörü gitti, şöyle oldu, böyle oldu gibisinden istihdamın azalması gibi bir durum söz konusu olunca hükümet asgari ücretin psikolojik etkisinden özellikle çekindiğinden dolayı bunu e, az önce de ifade ettiğim üzere gerçekleşen, gerçekleşecek olan yıllık enflasyonun altında bir asgari ücreti ilan etmek zorunda kaldı. Peki bu asgari ücretle işçiler bir yıl geçinebilir mi? Yani düşün, sadece bir yıl boyunca geçerli olacak olan bir asgari ücret olabilir mi? Çünkü baktığımız zaman yirmi iki bin yüz dört T L ile işçilerin iki bin yirmi altı Şubat ayına kadar geçinmeleri gerekiyor. Bununla nasıl geçinecekler? Çünkü baktığımız zaman gıda enflasyonu en son açıklanan yüzde beş nokta onun üzerinde. Yani gıda enflasyonu halen çok yüksek. Kira enflasyonu halen yüksek. Peki yani normal bir matematik hesabı yaptığımızda bile dört kez pazara gidildiği zaman ve kira parası ödendiği zaman sadece bunlara bile yetmesinin mümkün olmadığı aşikar. Bir de asgari ücretle ilgili yapmış olduğumuz Türkiye olarak en büyük yanlış nedir? Hepimizin en büyük endişesi nedir? Elbette ki nüfusta çok keskin düşüşler olması, nüfusun gerilemesi çok önemli bir olay. Şimdi asgari ücreti belirlerken evli kişilerin aile durumunu göz önünde bulundurmuyoruz. Yani kişinin eşi olduğu zaman, iki çocuğu da olduğu zaman dört kişilik bir işçi için de aynı asgari ücreti ödüyoruz. Bekar bir işçi için de aynı asgari ücreti ödüyoruz. Dolayısıyla eğer ki Biz Türkiye olarak nüfus artışındaki bu büyük tehlikeyi bertaraf etmek istiyorsak aileyi güçlendirici yönünde evli ve çocuklu olan işçilerimize pozitif bir ayrımcılık e, tanımamız elzemdir.
E, peki Temmuz'da ikinci bir zam gelir mi? Refah payı uygulanır mı diye sorayım.
Şimdi Temmuz ayında refah payı zaten gelmeyecek. Yani asgari ücrette az önce söylemiş olduğumuz kayıpların telafi edilebilecek mi?
O netti doğru.
Çünkü bu yıl içerisinde Temmuz'da zaten bir düzeltme bekliyorduk. Olmadı, Eylül'de bekliyorduk. Peki şu anda açıklanan asgari ücret satın alma gücü anlamında gerçekleşen enflasyonun çok altında kaldı. Aradaki fark Temmuz ayında telafi edilebilir mi diye sorusu akla geliyor haklı olarak. Benim kanaatimce bu asgari ücret de zaten iki bin yirmi altı Şubat ayına kadar devam etmek mümkün değildir. Kaldı ki gelir dağılımı açısından baktığımız zaman adaletsizlik had safhaya vardı. Yani şimdi Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Yılmaz açıkladılar. bir trilyon üç yüz milyar dolarlık bir milli gelirimiz var. Bu anlamda Türkiye olarak biz zengin bir ülkeyiz. Kişi başı milli gelirin on beş bin doları aştığı söyleniyor. Peki hal böyleyken asgari ücret neden bu kadar düşük? Emekli maaşları, memur kesimi, özetle sabit gelirlerin almış olduğu milli gelirdeki pay gittikçe düşüyor. İnanılmaz bir refah kaybı var. Sabit gelirler açısından baktığımız zaman bunu kim söylüyor? İstatistik verilere baktığımız zaman zaten bu ortaya çıkıyor. Dolayısıyla gelir dağılımını düzeltmek istiyorsak ve işçilerimizin, sabit gelirlerimizin hayat standardını bir nebze de olsa rahatlatmak istiyorsak Temmuz ayında asgari ücrete zam yapılmasının elzem olduğunu şimdiden söyleyebiliriz. En azından bu kayıpların telafi edilmesi açısından refahtan zaten hiç söz etmiyoruz.
Emekli maaşlarına bir güncelleme gelir mi?
Evet, şimdi yasal olarak baktığımız zaman her yıl Ocak ayı içerisinde tüm emeklilerin ve memurların maaşların güncellemesi zaten bir yasal zorunlu. Şimdi biz emeklileri ikiye ayırıyoruz. Niye ikiye ayırıyoruz? Memur ve memur emeklileri ayrı bir kategoride. Neden? Yasa gereği. S S K, Bağkur, banka sandıkları ve oda borsa sandıklarını ise ayrı bir kategoride değerlendiriyoruz. Şimdi S S K ve Bağkur ile oda ve banka sandıklarından başlayalım. Şimdi yasa diyor ki iki bin yirmi beş Ocak ayı geldiği zaman TÜİK'in açıklamış olduğu enflasyon rakamları ne kadardır fark? Onu aynen uygulamak gerekiyor. Dolayısıyla bu zaten uygulanacak. Bugün itibariyle baktığımız zaman Kasım ayı enflasyonu en son belirlenmişti. Dolayısıyla yüzde on dört nokta elli sekiz oranındaki bir güncelleme Kasım ayı itibariyle bütün S S K Bağkur, Oda ve banka sandıkları için yasa gereği zaten uygulanacak. Yani yüzde on dört nokta elli sekiz bütün S S K, Bağkur ve Oda banka sandıklarının cebinde yer alıyor. Peki Aralık ayı enflasyonu açıklanmadı. Aralık ayı enflasyonu ne kadar olabilir diye sual ettiğimiz zaman Merkez Bankası'nın yıllık enflasyon beklentileri, yani beklenti anketlerine baktığımız zaman yüzde kırk beş nokta yirmi sekiz oranda öngörülüyor. Bunu göz önünde bulundurduğumuz zaman en az yüzde on altı buçuk ile yüzde on yedi civarında bir güncelleme olacağını söyleyebiliriz. Demek ki Merkez Bankası beklenti anketleri gerçekleşirse yüzde on altı buçuk ile yüzde on yedi civarında S S K, Bağkur, banka, oda, borsa sandıkları emeklilerine gelmesi kuvvetle muhtemel. Ancak burada şöyle bir endişe var, onu söyleyelim. Geçmiş yıllardaki bu son üç dört yıllık istatistik verilerini ben tekrar değerlendirdim. Dolayısıyla Temmuz ayından önce, yani Haziran aylarında ve Aralık aylarında genelde TÜİK'in açıklamış olduğu enflasyon rakamlarının beklentilerin çok altında açıklandığını da söyleyelim. Dolayısıyla bu Merkez Bankası'nın beklenti anketinin altında da bir enflasyon rakamı da olabilir. Yani özetle her halükarda yüzde on altı ile on yedi arasında bir güncellemenin söz konusu olacağını söyleyebiliriz. Şimdi S S K ve Bağkur emeklerine baktığımız zaman refah payı verilecek mi? En düşük emekli maaşı ne kadar artacak diye çok sayıda sual var. Hemen söyleyelim. Zaten açıklanan asgari ücret rakamları bir emaredir ki ben zaten aylardır gazete yazılarımda yine T G R T Haber'de refah verilmeyeceğini net bir şekilde söylüyorum. Kesinlikle ben öngörmüyorum. Onu söyleyeyim. Yap, Ankara'daki bütün kulis bilgilerinden S S K Bağkurlara verilecek olan enflasyon farkı dışında bir refah beklemediğimi net bir şekilde söylüyorum. Peki en düşük emekli maaşı ne kadar olacak? Çok sayıda izleyicimiz bunu merak ediyor. Şu anda on iki bin beş yüz liralık rakam ne kadar olabilir? Yine asgari ücret, açıklanan asgari ücreti de göz önünde bulundurduğumuz zaman bu emareden hareketle bir kere on iki bin beş yüz liralık rakamın maksimum en yüksek olacağı bir rakamın on beş bin T L olacağını söyleyebiliriz. Ancak on beş bin T L'yi de ben öngörmüyorum. En fazla on üç bin beş yüz on dört bin T L gibi bir rakamdan bahsedebiliriz. Son olarak memur ve memur emeklerinden bahsetmemiz gerekiyor. Memur ve memur emeklerinin zammı ise toplu sözleşme artı enflasyon farkının toplamından oluşuyor. Dolayısıyla Merkez Bankası beklenti anketleri yüzde kırk beş nokta yirmi sekizi göz önünde bulundurduğumuz zaman memurlara ve memur emeklerine gelecek olan zammın S S K ve Bağkur emeklerinden yüzde beş civarında daha az olacağını söyleyebiliriz. Keza Kasım ayı itibariyle memur ve memur emeklerine gelecek olan güncelleme yüzde on nokta kırk iki oranındadır. Yani yüzde on nokta kırk iki orandaki bir güncelleme bugün itibariyle S S K ve Bağkur emeklerinin cebinde. Peki bu rakam Aralık ayı enflasyonu ile birlikte en fazla ne kadar olabilir sorusu ise Yine yüzde on bir ile yüzde on iki civarında, benim beklentim yüzde on bir buçuk civarında olacağı yönündedir. Ve ne olacak? Yine burada matematik devreye giriyor. Dolayısıyla memur ve memur emeklileri Ocak ayında eğer ki eşitleme olmadığı takdirde en az yüzde beş oranında enflasyona ezdirilmiş olacaktır. Peki bu olabilir mi? Elbette ki olabilir. Aynı ile vaki Temmuz ayı enflasyonu var. Temmuz ayında baktığımız zaman Temmuz ayında S S K Bağkurlulara yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç oranında enflasyon farkı zammı verilmişti. Memur ve memur emeklilerine yüzde on dokuz nokta otuz bir verilmişti. Dolayısıyla yüzde beş nokta kırk iki oranında memur ve memur emeklileri enflasyona ezdirilmişti. Şimdi aynı durum var. Peki eşitleme olur mu? Yani şu anda daha bir netleşmiş bir durum yok. Ancak memur ve memur emeklilerinden çok büyük tepkiler olduğu için belki bir eşitleme olabilir. Son olarak şunu söyleyelim. Seyyanen zam olabilir mi? Çünkü bununla ilgili vaatler vardı. Emekliler onu söylüyor. Seyyanen zamın kesinlikle mümkün olmadığını söyleyebiliriz.
Çok teşekkürler Sayın İsa Karakaş, yayınımıza katıldığınız ve değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
S G K Başuzmanı Sayın İsa Karakaş'la asgari ücretteki son durumu konuştuk. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.